Türkiye'de gündem TÜSİAD başkanlarının gözaltına almaları, evet ifade özgürlüklerini kullandılar iş adamları örgütleri olarak ve tespit yaptılar, eleştiri yaptılar, öneride bulundular. Hiç olmadığı bir biçimde bir tepkiyle karşı karşıya kaldılar. Bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan grup toplantısında tamamen hedef gösterdikten sonra da hemen gözaltına alındılar. Şimdi Adalet Bakanı bunun gözaltı olmadığını, davet olduğunu falan ifade ediyor. Böyle bir şey yok. Doğrudan doğruya bunun adı gözaltıdır. CMK uyarınca gözaltıdır ve gözaltına alındılar. Adliyeye götürüldüler. Savcıya çıkarıldılar. Ve bu açıklamayla ilgili olarak saatlerce ifade verdiler. Şimdi Çağlayan Adliyesi'ni herhalde milletvekili olarak, avukat olarak en iyi bilenlerden birisiyim ben. Yıllarca dava takip ediyorum. Son zamanlarda takip ettim. Sonuçta ifade verdikleri yer adliyenin 7. katı. Savcılık makamı. Orada ifade verirsiniz ve mümkün değildir ki savcıların olduğu yere geçebilirsiniz. Mümkün değil. Sonra eğer savcı sizi sulh ceza hakimliğinde tutuklama veya başka bir tevkife sevk etmişse mümkün değildir ki aşağıdakiler şüpheliyi görsün. Yani 6. kata inerler ama siz göremezsiniz. Bekleyenler göremez. Gazeteciler göremez. Onlar arka merdivenden veya asansörden 6. kata indirilirler. Doğrudan doğruya sulh ceza hakimliğinin önüne götürürler. Şu anda sulh ceza hakimliğinin önünde bariyer var. O bariyerden sonrasına da mesai saatlerinden sonrasında, ki bu da mesai saatlerinden sonra oldu, herhangi bir gazetecinin, izleyicinin, avukatın ve milletvekilinin girmesi mümkün değil. Dolayısıyla yani ben milletvekili olarak söylüyorum, ben bu durumu Numan Kurtulmuş'la da konuştum, Sayın Bakan'la da konuştum. Nasıl o koridora giremeyiz diye. Gazeteciler de giremez. Yetkisi ve vekaleti olmayan avukatlar da giremez ve milletvekili de giremiyor. Sonuçta böyle bir hukuksuz ortam var. Aynı zamanda Çağlayan Adliyesi'nde. Ama ne oldu? İki TÜSİAD başkanı özellikle adliye koridorlarında gezdirildi. Polisler kollarına girdi. Gazetecilerin görüntü alıp servis edilmeleri sağlandı. Özellikle. Bu özellikle yapıldı. Amaç şu. Bakın iş adamlarına ve Türkiye'ye mesaj ve gözdağı. İşte bunlar değil mi?
Türkiye'de işte en servet sahibi olan insanlar, iş adamları, bakın bunları da biz kollarına gireriz, adliyede hakim karşısına çıkarırız. Bunu göstermek istediler. Şimdi başka türlü falan ifade edilmeye çalışıyor ama mesele şu: gözdağı. Gözdağı. Ama itibarsız hale gelen bu iş adamları değil. İtibarsız hale gelen gözaltına alınanlar değil. İtibarsız hale gelen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisidir. İtibarsız hale gelen yarın çantayla İngiltere'de, yarın çantayla Washington'da, yarın çantayla başka merkezlerde para bulmak için bu hükümetin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanlarıdır. Böyle bilinmesi lazım.